Aydan kaynaklı o gelgit vesaire falan o da bir sünnetullah'tır sonuçta onun bulunduğu coğrafyayla alakalı. Yani bir şeyi atıyorsun, o şey yere düşüyor. 100 metreden attığın zaman belirli bir hızla düşer. 300 metreden, 1000 metreden, 10.000 metreden attığın zaman bunların hepsi belirli bir hız üzerinde içerisinde düşer. Burada bir değişim olmaz. Ya da varlık aleminden her ne varsa baktığımız zaman orada bir değişim olmaz. Oradaki değişim sebep sonuç ilişkisiyle alakalı bir değişimdir eğer varsa bir değişim. Yoksa Allah'ın orada farklı burada farklı yaptığı bir yarattığı, oluşturduğu, var ol, var ol deyince var olan farklı bir şey söz konusu olmaz. Yaratılış metodu söz konusu olmaz. Ya da işleyiş metodu söz konusu olmaz. Yaratmakta ve işletilmekte sistem aynıdır. Yani bir değişkenlik varsa
Evet.
o şeyin kendi içeriğinde farklılıklar olduğu için o değişkenlik söz konusudur. Onun için Allah'ın sünnetinde bir değişim yoktur. Zaten Allah öyle söylüyor. Yani biraz felsefe yapmaya çalışıyorlar onu söyleyenler de. Halbuki Kur'an'ın ilgili ayetlerini biraz okumuş olsalar bence hiç böyle bir soru sormaya da ihtiyaçları olmaz.
Eyvallah.
Hakikati bulurlar.
Peki arkadaşlar, başka söz söylemek isteyen var mı? 23. ayete kadar geldik. Başka sözünüz, sorunuz, şeyiniz yoksa yarın inşallah 24'ten devam ederiz.
Selamünaleyküm. Allah'a emanet olun.
Allah.
Burada bir video sohbetimizi daha sonlandırırken yeni bir videoda buluşmak dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi sizin üzerinize olsun.